Sağdan, sağdan, sağdan. Yukarı.
Selamun aleyküm.
Abi.
Ha Selim. Oğlum burası boş.
Burası da boş.
Burası da mı boş? Çabuk çık oradan!
Çık, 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 çık!
Yat, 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 yat. Şimdi. Mahmut, arkaya alın. Tamam abi. Sen benimle gel. Sakin olun, sakin. Bastır şunu. Bastır şunu.
Beni öldüremedin, onu anladık. Yücel'i de öldürememişsin. Kıyamamışsın. Kıyacaktın. Bak şimdi kendisi yanımda sapasağlam. El sallıyor hatta. Bir geliversin dedi. Benim evdeyiz. Konuşacağı meseleler varmış.
Öl artık lan! Artık öl!
Becerebiliyorsan becer. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ey maşallah.
Eğil, eğil, dikkat et.
Şarjör say!
11 var abi bende.
9, 13.
Bende de 5. Yedek şarjör olan var mı?
Yok.
Abi bende de yok.
Var bende var. Yedeksiz çıkar mıyım oğlum ben?
Ulan biraz emmiye bakın da örnek alın lan. Emmi, en iyi atıcı benim. Bana gönder şarjörü.
Abi öyle diyorsun da Celasun da iyidir ha.
Vallahi doğru söylüyor Cumali.
Öyle mi diyorsun? İyi Celasun'a ver.
Celo.
Aldım emmi. Damat! Lan damat bana bak. Sayacağım. Boşuna harcama. Dikkatli harca. Şimdi beni iyi dinleyin. Her çıkmaya iki kişi indirirsek bu iş tamam. Yoksa Allah büyük. Boşu boşuna mermi harcamayın siz ikiniz. Sırayla yapacağız. Önce ben, sonra emmi. Meke sonra sen, en son damat sen. Göreceğim ben seni bakayım. Hazır olduğumuzda. Haydi bismillah. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Aferin lan damat.
Ne durumdasınız?
Her yeri sarmışlar abi.
Ekstra bir şey var mı yanınızda?
Yok abi, gördüklerin işte.
Görmediğinizi atmayın, tamam mı? Sakın. İdareli kullanın. İdareli kullanın, tamam mı? Anladın mı? Hadi oğlum. Dayanın.
Dinle beyler dinleyin. Şarjör değiştirecekler. Sakın bir şey yapmayın. Azaldı. Şimdi! Emmi! Emmi! Emmi iyi misin?
İyi, iyiyim oğlum, iyi sıyırdı.
Kaç merminiz var lan?
Abi bende 7 tane kalmış.
5. Bende bir tane var.
Al bunu Cumali. Al benim silahım.
Baksana şuraya.
Abi. Abi. Yukarıda da hiçbir şey yok. Ne silah var ne mermi var. Hiçbir şey yok. Abi tükenmek üzereyiz. Bittik artık.
Yardım et. Fırla yukarı. Ateşi kessinler, çocukları da topla hadi.
Tamam. Tamamdır abi.
Ecevit yürü.
Beyler bu iş böyle olmaz. Damat yanacağız, tamam mı?
Abi olmaz öyle şey. Ölürsünüz ya.
Lan adamlar geliyor, öyle de böyle de öleceğiz zaten. Bari sizin bir şansınız olsun. Emmiyi buradan çıkarırsın.
Abi haklı Beke. Sen emmiyi sağ salim çıkart yeter.
Nasıl diyorsanız.
Beke. Celesun'a silahını ver.
Tamam abi.
Yavaş dikkat, dikkat.
Ver.
Allah. Ver. Damat. Beni iyi dinle. Şuradaki merdivene doğru gideceğim. Sen ara ara çık çık sık, tamam mı? Beni koru. Ben oraya vardığımda sen bana doğru gelirsin, ben seni korurum.
Tamam.
Hazır olduğumda şimdi diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi!
Abi bir haber verelim mi? Hadi ya.
Cumali iyi misin?
Aa, vuruldum.
Abi. İyi misin? Abi hani gaza gelip saydırmıyordun?
Lan konuşma lan damat. Zaten canım burnumda.
Kır kapıyı. Şimdi!
Damat. Plan değişti. Aa, sen buraya gelmiyorsun. Şöyle yapıyoruz. Bana silah gönder.
Ne yapayım?
Ulan silah gönder bana, silah.
Abi olmaz ki öyle.
Ulan olur, beni bağırtırma. Ben sana 3 deyince, tamam mı? 1, 2, 3. At. At at.
Al işte abi, oldu mu ya?
Olmadı damat.
Olmaz işte.
Hadi lan nerede kaldınız çabuk.
<laughs> Yanıyor burası, itfaiye çağırın. Gözlerim kamaştı, güzellikler yarıştı. Kobra Murat Cansever, DJ Yılmaz buluştu.
Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzeli dillere destan, bakın kim geliyor. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun arkasında paşa paşası var. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var.
Delasur! Vartolu abi.
Soyu sopu belli onun arkasında
Aslanım benim.
Hala iki mermim var Cumali Koçovalı.
paşası var.
Emmimizi çukurumuzun hastanesine bir an evvel. Haydi bakalım. Hadi oğlum, hadi aslanım. Çabuk, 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 çabuk. Bekle, bekle, bekle. Bekle oğlum, Cumali abi bekle.
Ben bir yere gitmiyorum.
Ha oğlum sen git hastaneye söyle. Morgda bir kişilik yer açsınlar Cumali abi için. Ya ne gitmiyorsun, yürü hadi.
Selim'e pusu kurdular. Ben kardeşime gideceğim.
Abi.
Tamam, tamam, sen bana söyle. Selim'in yeri nerede biliyor musun?
Şenol. Şenol biliyor, Şenol biliyor.
Tamam, ben halledeceğim, sana söz. Hadi yürü. Hadi abi, hadi.
Sen hastaneye olmaz. Baytar Selami amca, hastaneye değil.
Hadi Baytar Selami'ye.
Vartolu. Hapishane mevzusunu unuttum zannetme, onu konuşacağız.
Sen bir sağ kal da sonra konuşuruz. Hadi hızlı. Haydi. Haydi Selim'e, kardeşime.
Abi.
Ne?
Ya bu gelmeyeydi ya.
Ya başlatma şimdi Medet. Önce tekne sonra araba, haydi.
Ecevit. Ne kadar dayanabiliriz? Abi bu elimizdekiler de fazla dayanmaz. Hadi oğlum aç şunu ya. Hadi aç şunu.
Allah. Ya yavaş kullansana şunu kardeşim be.
Gel buyur Medet, gel kullan sen. Ben engel olmayayım sana, tutmayayım seni.
Ya abi bırakaydı ben kullanırdım ya. İçimiz dışımıza çıktı burada. Çek şunu çek. Sıkıştık burada be.
Ya vurup durma sana be, kaza yapacağım.
Medet, rahat dur rahat. Kaza yaparsak hep beraber yapacağız. Celasun ölürse sen de ölmüş sayılıyorsun anlayacağın.
Anladım abi. Bir dahakine ben kullanacağım ama.
Aha, bir tur veririm binersin. Celasun yavaşla bakayım sen. Kuş cıvıltıları duyulmaya başladı.
Tamam abi, basıyorum.
Yok oğlum yok, sağa çek sen sağa.
Abi basacağım, yetişeceğim, daha var içimiz.
Celasun sağa çek dedim mi sağa çek.
Allah Allah.
Abi ne yapıyoruz?
Bir. 2. 20, 21 kişi falanlar. Dur bakayım. Bu sıkanlar düşmanlar. Bunlar bizimkiler. Herhalde birini vurdu ya bizimki. Aferin lan.
Abi hepsi bahçede mi?
Ha, bahçedeler Celasun. Bazıları kaban giymiş. Birkaç tane ateşli genç ise çatışmaya ceketle katılıyorlar. Bunlardan 3 tanesi Adana Yüreğir, 2 tanesi Adana Kozan bölgesinden. Ne bileyim ben Celasun ya. Ali Çamuyum ben. Adamları saydık işte, Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam beyler, şimdi plan yapıyoruz. Plan şu. Ön kapıdan dalıyoruz, Allah ne verdiyse sıkıyoruz.
Abi çok güzel plan. Çok güzel plan. Ben çok saygı duyuyorum. Ama biz 3 kişiyiz, onlar 20 kişi. Biraz da onu düşünüyorum.
Abi dur dur. Dur, sağ olasın. Hadi git devam. Yetiştin mi?
3 değil, 4. Ayrıca yetişkin bir yamaç Koçovalı 14 kaplan gücündedir. Yeter de artarız bile evvelallah. Hadi.
Yaralı kaplan.
Şey misin lan?
İyi bir şey yok.
Dayanın oğlum dayanın. Bastır iyice.
Abi bunlar gelmeye devam ediyor. Bitmiyor abi bunlar.
La.
Dur. Bana da öğret, ben de öğreneyim.
Ladies and gentlemen'lar.
Minneler.
Gentlemen'lar.
Mineler.
Gentlemen'lar.
Abi atıyorlar hala ama...
Bize değil o. Burada kalın. Arka tarafa çıkıyorum ben. Kal burada. Yaralılarla ilgilen.
Hadi Selimciğim, hadi canım. Boş durmayalım hadi.
Hızını alamadın, bana da mı sıkacaktın?
Sana sıkmak için bir sebebim yok babamın oğlu. Onu olunca düşünürüz.
Olacağına eminsin yani.
Yok canım. Biz kim, emin olmak kim? Ama olmaz da demiyorum. Ben de.
Beyler. Hadi içeri gelin, yaralılar var. Bitti burası, hadi.